2. Ne yazmış? Bir dakika. Yarımına bırakmış. Tamam. Avatarlarımı göstereyim part 2. Bir görmek istiyorsanız çekmiştim. Silmediysem bilmiyorum artık. Ya 1 olacak bu ya da 2 olacak. Ama büyük ihtimal 2 olacak çünkü ben 1 çekmiştim. Neyse. <clears throat> Avatarlarımı göstereyim. Okul için yaptım. Erkek için, abi için ya da baba için RP'lerde kullandım. Böyle RP'lerde kullandım. <clears throat> Okul RP'lerinde kullandım. Böyle. Sonra en sevdiğim Slender avatar bu. Böyle. Sonra en sevdiğim avatar bu oldu. Yemin ederim. Yani en sevdiğim avatar bu. Sonra Roleplay'lerde, polis roleplay'lerde kullandığım şey. <clears throat> Bu. Bu da arkadaşımın yaptığı avatar. Artık gelmedi. <laughs> Altı gelmedi. Altı gelmedi. Neyse. Altı gelmedi. Sonra bu. Bu da en sevdiğim avatarlardan biri. Böyle. Bunu da arkadaşım önerdi bana. Sonra pijamalı yılbaşı roleplay'lerde kullandığım. <clears throat> Sonra RP'de kullandığım, anne RP'lerde, abla RP'lerde kullandığım abla karakteri. Sonra anne baba arayıp arayan, sonra böyle işte <laughs> cümle bulamadım ben. Anladınız siz, anladınız. <clears throat> Ne oldu lan? Sonra dur. Sonra dedeyle şey, bunu böyle kaydetmişim galiba, bilmiyorum. Naimle yok. Ve bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Unutmayın. Yani bir dur lan. Allah'ım geldim, hoş geldin.